Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Sasa ile ilgili değerlendirme yapacağız. Sasa uzun süredir zaten bu yüz ile yüz yirmi arasındaki bölgede gitti geldi gitti geldi. yüz bandını korudular. Şu depremden sonraki günü saymazsak arkadaşlar, şu gün saymazsak sadece bir kez burada bölgenin altına atıp şu ana bölgeden alım yapmışlardı arkadaşlar. Buraya deyip çok ciddi fırlatmıştı. Şimdi tekrar doksan dokuz nokta altmış civarı, yani yüzün altında hem gün hem de hafta kapanışı almış gibi görünüyor ama çok e, milimetrik, yani çok net değil. E, haftaya buradan tekrar tepki alamaz. Değil mi? Aşağıya doğru mum çözerse arkadaşlar bu bandı kırılmış olacak. Yani uzun bir süre sonra bu band kırılmış olacak. E, ideal alım bölgesi neresi? iki yüz günlük hareketli ortalama doksan beş civarına gelmiş ama ben Sasa'da arkadaşlar ideal alım bölgesinin e, şu band olduğunu ısrarla söylüyorum. seksen dokuz ile seksen arası arkadaşlar. Gelirse buralar, e, gelirse yani gelecek demiyorum ama gelirse buralardan bir kısa vadeli bir harekete e, girilebilir. Kısa vadeli hareket ama yani öyle al tut uzun e, vade tut anlamında değil. Çünkü borsanın seyri e, ne olacak bilmiyoruz. Borsa çok daha derin düzeltmelere doğru seçim öncesinde devam eder mi? Değil mi? O belirttiğimiz e, bu bist yüz analizindeki kötü senaryoları gerçekleştirecek kapanışları alır mı? Yani bunlar olursa e, daha da aşağılara sarkma ihtimallerini de konuşmamız gerekebilir. Bu e, Sasa özelinde de bunu konuşmamız gerekir. Şimdi e, dediğimiz gibi seksen dokuz ile seksen arası bir alım bölgesi arkadaşlar. Koşul ne? yüzün altında e, gün kapanışı almaya devam etmesi lazım. Yani burada iğne atmış dönmüş. Burada kapatır gibi yapmış almışlar. Yani salı günü belki buradan bir daha yukarı alır mı bilemiyoruz yani, değil mi? Çok çok burayı tuttular çünkü. Ama dediğim gibi daha güvenli, daha kâr marjı yüksek olacak bölge olarak aşağıdaki seksen dokuz ile seksen arası. seksenin altındaki hafta kapanışı net bir şekilde hafta kapatırsa e, şu gri alandan alışların stoplaması gerekebilir arkadaşlar. Ee, ama tabii geçmişe dönük şöyle baktığımız zaman aslında Sasa'da da çok derin düzeltmeler e, olmamış. Tabii yani ilk başlarda olmuş, evet. Yani şöyle bakarsanız e, göstereyim arkadaşlar. Derinden kasıt e, buradaki rakamları görünce e, ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle isterseniz iki bin sekiz krizinin olduğu dönem hızlıca bakalım. Hep tüm hisselerde böyle geçmişe dönüp bir bakıyoruz düzeltme hareketlerine kadar. Kabaca arkadaşlar burada bir yüzde yetmiş beşlik, yüzde yetmiş iki yetmiş üç diyelim biz bir düzeltme hareketi olmuş. Daha sonra bakın tepeden Sasa'yı çok ciddi anlamda almışlar geriye. yüzde yetmiş diyelim, yine altmış sekiz ama yetmiş diyelim hadi. Ee, daha sonraki düzeltme hareketine bakalım. Tepeden bir iğne bırakmış buraya. İğneden hemen Ne yapmış? Şu şekilde bakarsanız ortalama yüzde otuz iki otuz üç civarı bir düzeltmesi var. Şurayı tamam, buraya da bakalım. Her dalga hareketinde ne yapmış? Şöyle bakarsanız yüzde otuz birlik bir düzeltme hareketi var. Evet. Buraya bakalım. Burada nasılmış? Tam tepeden alıp dibe kadar alırsak yüzde kırk, kırklık bir düzeltme değil mi? Yapmış burada. Şu bölgeye bakalım. Burada evet epey bir yatay süreçten sonra burada alıcılar devreye girmiş. Bakın şöyle buradan alırsak yüzde kırk iki, kırk üç diyelim. Yani kırk dört de diyebiliriz burada arkadaşlar. Şu pandeminin olduğu dönem, onu saymayalım isterseniz, hiç gerek yok. Ondan sonra da zaten e, ha bir de şurada düzeltmemiz olmuş. Bakın burada düzeltme hareketi var. Burada bakalım ne yapmış? Hektaş, e, şey, Sasa pardon. yüzde otuz beşlik bir düzeltme yapmış. Yani arkadaşlar şöyle tepeye geldik. Şimdi e, geçmişteki hareketlere baktığınız zaman iki defa bir yüzde yetmiş, yetmiş ve üzeri düzeltmesi olmuş. Ondan sonra yüzde kırk, yüzde otuz arası. Yani biz şöyle söyleyeyim, ortalamasını alırsak, yani bu e, uç rakamların ortalamasını, ortalama yüzde elli ile altmış arası diyelim. Bir düzeltme yapsa arkadaşlar. Zaten yüzde ellilik bir düzeltmeyi yukarıdan almış e, durumda. Şöyle bakarsanız Sasa'da yüzde yetmişlik bir, pardon yüzde ellilik bir düzeltmeyi, evet yüzde elli ikilik. Peki hadi çok kötü oldu. Ee, tekrar yüzde yetmiş düzelte, düzeltti diyelim. İşler çok çok kötü gitti. Sasa'yı yine aşağıya aldılar. Ee, nerelere kadar arkadaşlar? elli beş elli yedi bantlarına kadar, hani en kötü işler çok kötü giderse e, ihtimal oralara gelir mi? E, tabii bunu bilmek imkansız ama geçmişte mesela iki bin dokuzda çok, tabii iki bin dokuzdaki Sasa'nın e, kar, karlılık oranı ile piyasadaki bilinirliğiyle e, ya da ne bileyim iki bin on sekizdeki karlılık ve bilinirliğiyle şu anki biraz farklı durumda tabii. E, insanlar Sasa deyince artık herkes değil mi? E, borsada az çok yatırımı olan insanların bildiği bir hisse yani. E, tabii bu demek değil ki yani bu buradan düzeltme almaz, düşmez e, diyemeyiz. Ama ben dediğim gibi şu seksen dokuz ile seksen arası bant benim için daha güzel bir alım bölgesi. Yani seksenin altında hafta kapatırsa temkinli olurum. Yani ne olur ne olmaz, acaba bu diple derin düzeltmeyi yaparlar mı diye. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, Sasa'yı yani buradan arkadaşlar iki bin yirmi yılında bir, bir olup bir lira iki lira olup da buradan yüz seksene götüren nedir? Yani doksan kat götürecek ne var? E, bence bir şey yok yani. E, çok aşırı bir fiyatlama oldu. E, onun için çok da ben risk alınmasını e, tavsiye edeceğim bir hisse değil. Hala bunu söylüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi seksen seksen dokuz arası denersiniz. seksenin altına hafta kapatırsa duruma göre, değil mi? Borsanın durumuna göre işler daha da kötüye gidecek bir görüntü varsa stoplamanız gerekebilir. Ee, yok ben stoplamam derseniz o zaman e, bence daha aşağılarda ciddi anlamda, değil mi, dipleri yakalayabilecek yerlerde e, kademe almak gerekir. E, ben çok e, emin değilim arkadaşlar. Tamam, yani geçmişe baktığımız zaman güzel düzeltme hareketi yüzde elli elli iki yapmış yani, yani yapsa yapsa yetmiş yapar deriz, değil mi? Hani tepeden yüzde yetmiş yapar deriz ama e, yani biraz temkinli olmak lazım. Ben çok güvenemiyorum açıkçası. Bunu daha önce de söyledim. Yani burada bir yatay süreç burada tamamlayabilir. Tamamladıktan sonra, değil mi? Epey bu yatay süreci tamamladıktan sonra belki bir, bir, bir buçuk yıl içerisinde yeni bir harekete başlayabilir. E, söylemini daha önce de yapmıştık. E, ama dediğim gibi kısa vadeli gir çıklar e, bunlar illaki yapılabilir. Hep zaten Sasa ile ilgili analizlerimde kısa vadeli e, olarak bahsetmiştim. Peki olumluya dönmesi için, yani tamam alım bölgesinde konuştuk ama yani Sasa önümüzdeki hafta ola ki yukarı attı yani. Şurada yüz dördün üzerine attı. yüz dördün üzerine atarsa arkadaşlar tekrar bu trend sıkışmasını. Ya ben almam. Ben söyleyeyim yani. E, almam arkadaşlar. Ya şu alt bölgede alırım ya da buralarda aksiyona girmem. E, ya da şu trendi kırmasını beklemek daha mantıklı. Yani ola ki fiyat buralarda, değil mi, geldi, oyalandı. Yine aşağılara salmadı bir türlü. Yani şu trendi kırmasını görmek daha mantıklı. Çünkü buradan aşağıya doğru baskılayan bir e, çok e, net olmasa da, değil mi? Birazcık ihlalleri olmasına rağmen bir trend hareketi var. Yani bu trend hareketini kırıp böyle bir retestini yapıp böyle dönüş görüyorsanız tamam, o zaman denenebilir ama dediğim gibi alt band şimdilik daha mantıklı görünüyor Sasa ile ilgili arkadaşlar. Yukarıda zaten ana direnç bölgesi Sasa'nın arkadaşlar yüz yirmi iki ile yüz otuz iki arası dedik. Burasını e, el değişim bölgesi. Bakın burada bir bobin, e, sonra destek olmuş, kırılmış, direnç olmuş, direnç olmuş, direnç olmuş. Hatta daha yukarıları test edememiş artık, değil mi? Satıcılar daha da aşağıdan devreye girmiş. Onun için burada e, buralardan alırsanız da arkadaşlar hedefleriniz e, ne olur? yüz on beşin üzerinde e, vermek, e, kademeli çıkmak olabilir yani. Zaten yüz yirmi bandını veriyorsa oradan tekrar çıkarmak gerekebilir elden Sasa'yı. yüz otuz ikinin üzerinde ya ben çok yukarı rakamları konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Şu an zaten borsa bu durumdayken çok da konuşmanın bir anlamı yok. Ee, Sasa ile ilgili analizim bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Önceki videoları izleyen arkadaşlar e, gereksiz risklere kapılmamıştır. E, temennim o yönde. E, umarım faydalı olur. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.